Pond five dot com. Pond five dot com.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Onur T V'de Holografik Bakış programına hoş geldiniz efendim. Birinci sözü okumaya devam ediyoruz. En son kaldığımız yerde bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisanı haliyle virdi zebanıdır demiştik. Ve bayağı da konuşmuştuk üzerinde. O programımızda bir sonraki programda konuşuruz diye aktardığımız kısmı konuşacağız.
Hı hı.
Önce kısa bir özet geçelim ama.
Hı hı.
Demiştik ki adım adım yükselmiştik. Virdi zebandan başlamıştık. Virdi zeban bütün mevcudatın, hatta doğru mevcudattan baş, önce mevcudattan aldık.
Önce virt üzerinde yaptık. Hı.
Var olan her şey, maddi, manevi, hissedilebilir, hissedilemez, fiziki veya değil neyse, bütün mevcudatın devamlı tekrar ettikleri virtleri virdi zeban demiştik.
Hı hı.
O virdi zebanı da mesela suyla, havayla izah etmiştik. Bizim devamlı susamamız ve suyun bize verilmesi, bu bize Allah'ın mesela bir ismini, Es-Saki ismini hatta öyle deyivermiştik. Bize onu fark ettiriyor. Bu fark ettirme işlemi işte İslam nişanı. Daha doğrusu bu fark ettirilecek şey, fark edilecek bu şeyin kendisi e, susama ve suyun varlığı, bu mekanizma üzerinde İslam nişanını taşımış oluyor.
Burada şöyle biz o gün orada söylememiz belki gerekirdi de şair kavramına yeni bir boyut katmış olduk. Yani şair dediğin zaman İslamiyet alameti olan şeyler demek. Mesela nedir şairden diye soydu sorarsanız camilerdir, ezandır, selamlaşmaktır. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Namaz kılmaktır, oruç tutmaktır. Bunlar İslamiyet alameti olarak bilinir. Ve genelde örfi manada İslamiyet kavramı bunlarla sınırlandırılıyor.
Yani ne demek?
Bediüzzaman ise daha böyle burada ontolojik bir anlam yüklüyor İslam şair kavramına. Yani İslamiyet alameti olan şeyler nelerdir dediğin zaman ki münazaratta da bunu yapıyor, bütün mevcudat.
Aslına bakarsan ben hani şair kavramının genişletildiğini değil de şair kavramının doğru anlaşıldığını düşünüyorum.
Tam ontolojisini değil mi ya? Onun bu manada evet.
Ya, yani e, mesela İslam beldesi olabilecek yerler, hani belki örfte kabul edilebilir bu tabii ki de, işte e, camisi olan, ezan okunan falan gibi yerler İslam beldesi.
Hı.
Ama aslında bütün mevcudatın üzerinde İslam nişanı var.
Evet.
Dolayısıyla bütün mevcudat İslam beldesidir denilebilir.
Yani herkes kendisi her beldeyi İslam beldesi olarak yaşayabilir ve kainatın tamamı mescit. Üstad o mescit kavramını da özellikle kullanıyor.
Evet. Evet. Sathı arz bir mescit.
Mescittir. Yani dolayısıyla bütün kainatta onun esması ya da bu kainatın yapıcısının isimleri, özellikleri ilan ediliyor.
Vird edilir.
<laughs> Virt ediliyor. Dolayısıyla sen onu okuduğun zaman ne oluyorsun? O mescidin abdi oluyorsun.
Aynen.
Yani o mescitte kulluk yapmış oluyorsun.
Aynen.
Hı hı.
Ee, dolayısıyla ne dedik? Kainattaki bütün mevcudat üzerinde bu tür bizim fark etmemiz için İslam nişanları var.
Hı hı.
Allah Teala'nın, yaratıcının isimleri, sıfatları nişan olarak bize gösteriliyor.
Şu ayetle bağlayalım inşallah. Güzel olur. Kur'an'la da bağlantısını kur. Ve fi külli şeyin, Üstad da bunu söylüyor. Lehu ayatun tedullu ala ennehu vahid. Her bir şeyde Allah'a delaletlik yapan, delillik yapan, işaret eden ayetler vardır, işaretler vardır, alametler vardır.
Hı hı. Hı.
Bu manada da anlayabiliriz.
Aynen.
Dolayısıyla bu alametler İslam alametidir. Dolayısıyla İslam alameti olması da esmayı göstermesi açısındandır. Allah'ın delilleri oluyor o zaman. Yaratıcının delilleri manasında. Evet.
Buradan da bir sonraki adıma ilerlemiştik. Buradaki İslam nişanları bütün mevcudatta var.
Hı
Ben fark etsem de fark etmesem de var.
hı.
Hatta öyle bir noktaya gelmiştik ki ben fark ettiğim zaman, daha doğrusu fark etmeyip bu mesela susamayı ve suya kanmayı nefsi olarak algıladığım zaman oradaki nişanı örtüyorum. Hı. Karanlıkta kalıyor. Zulmetmiş oluyorum.
Hatta yine bir şeyle bağlayalım. <laughs> Yani peygamberi öldürmek kavramı, şu anda peygamber yok.
Güzel oluyor, güzel.
Biz nasıl peygamberi öldürüyoruz?
Böyle bir kavram mı var?
Var. Peygamberi öldürürler falan diye şeyleri anlatırken, peki ben öldürüyor muyum? Evet, peygamber haber getiren demek.
Yok. Hı hı.
Aslında bütün mevcudat bir nevi nebi görevini yapıyor. Nebi görevi, yani haber getiriyor bana. Bir esmadan haber getiriyor.
Muarrif.
Ben o esmayı görmemek suretiyle aslında onun peygamberlik vasfını iptal etmiş oluyorum. Bir nevi öldürmüş oluyorum.
Doğru.
Yani dolayısıyla peygamberle öldürme fiiline de bir bakıma ben de <laughs> sebep olmuş oluyorum o noktada.
Doğru.
Gafletim onun sebebi. Yani bunu kasıtla yapmadığımız için biz orada o manada şey olmayız yani. <laughs> ee, ama bil mana onu ifade ediyor.
Bilmana.
Öyle.
Doğru.
Hele kasıtla yaparsam gerçekten de mesela bilim mesela kasıtlı olarak gaybla olan ilişkisini, eşyanın gaybla olan ilişkisini kesiyorlar materyalist bilim. Dolayısıyla burada bir kasıt var. Bu tavır aslında peygamberi öldürme tavrı. Yani kainatın yaratıcıya olan delaletini iptal etme hali bir nevi cinayettir.
Evet.
Yani o orada risalet fonksiyonu gören mevcudatı risalet cihetiyle öldürüyorsun. Yani evet, nebi cihetiyle öldürüyorsun.
Nişanlarını olduğu gibi kapatıyorsun.
Haber getiren değil. Dolayısıyla senin ona haber yüklediğin bir anlam oluyor bir kere. Sen ona bir anlam yüklüyorsun. Evet.
Bütün mevcudat üzerindeki İslam nişanlarını eğer nefsi algılarsam böyle oluyor. Susuyorum, kimyasal bir reaksiyon gibi, standart bir şey gibi. Halbuki değil. Bunu uzun uzun bir önceki programda konuştuk. Eğer ben bunu rahmani bakışla bakarsam, yani nefsimi aradan çıkarır, bu neden böyledir deyip nişanı görmeye başladığım anda ben de Müslüman oluyorum.
Hı hı. Yani daha doğrusu İslam bir etiket değil. O fiilin üzerinde gözüken bir haldir. O, o fiili, yani o esmanın tezahür etmesine karşı senin o tezahürü, kastı görmenle alakalı bir şeydir.
Fark etmenle alakalı.
Evet, fark etmenle alakalı bir şeydir. Sen o hakka teslim oluyorsun. Burada bir hak var ve hakkı ne yapıyorsun? Görüyorsun, iman, tasdik ediyorsun ve diyorsun evet sen kendi esmanı tezahür et diyorsun, ben de bunu ilan ediyorum diyorsun.
O zaman da Müslüman oluyorsun.
Müslümanın. Müslümanlık bu demek.
Yoksa hani kılık kıyafetle veya hani şair diye bildiğimiz şeylerin kendileriyle Müslüman olunmuyor.
Evet.
Yani ne demek? Ee, zaten bu hafta biraz belki ona da şey yaparız, dokunuruz. Şimdi e, bugün kurcalamak istediğimiz, öyle tabir edelim, kısım virdi zeban kısmı.
Zeban yani.
Evet, zeban kısmı.
Hı hı.
Ne demek? Ee, ezber bozmak için burayı özellikle soruyoruz. Mesela hep nasıl veririz örneği? İşte çok güzel yapılmış bir araba veya çok güzel yapılmış bir tablo kendi durduğu haliyle de, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Yapan sanatkarının, ressamının mesela sanatını bize habire ilan eder.
Hı hı. Hı hı.
Hatta biz de alışmışızdır hep Risale'yi okurken de böyle hemen anlarız.
Hı hı.
Ama bir yandan da biliyoruz ki bir önceki programı bitirirken kullandığın tabir, bir devinim var.
Hı hı.
Devingenlik var.
Hı hı.
Öyle dedin değil mi?
Evet.
Ha, devamlı bir hareket var. Yani hani atom altı alemlerini falan da artık şahit olmaya başladıkça biliyoruz ki hiçbir o tablo dediğimiz şey, mesela bir çiçek bir tablodur bu anlamda.
Hı hı.
O tablo aslında orada öyle durmuyor. Hatta fiziksel olarak o çiçeğin o çiçek olarak orada olum e, sabit bulunması için hiçbir sebep yok. Her an o bütün atomlar, atom altı parçacıklar hepsi dağılabilir. Doğru mu?
Oraya gelmeden önce şunu söyleyelim.
Gelmeyelim oraya.
Hayır, biraz daha adım adım gidelim.
Peki.
Sabah bakıyorsun papatyaya. Kapalı.
Soruyu bağlayalım o zaman. Çok özür dileyip sonra cevaplara geçelim. Yani virdi zeban, bütün e, mevcudatın devamlı, hiç kesintisiz zikretmesi ne demek?
Hı. Evet.
Bu bizim anladığımız gibi re, tablonun durup biz baktıkça e, ressamın hatırlatması mıdır yoksa başka bir şey midir? Evet, tam soru bu.
Üstad bir yerde şöyle bir tabir kullanıyor. Badem mevcudat var ve yapılıyor diyor. Var ve yapılıyor.
Hı hı.
Yapılıyor vurgusu çok önemlidir. Ara basamakları hiç atlamamış. Eser, fiil, esma, sıfat, zat diye gidiyor. Fiili atlayamazsın.
Nimet üzerinde inam görülür diyor. Nimet üzerinde, yani şükür nimet üzerinde inamı görmektir. Yani kulluk esprisi nimet üzerinde bir nimet olduğunu anlaman için nimetlendirme fiilini görmen gerekiyor. Ve fiilin arkasında şimdi hani diyoruz ya huzur İslam'da, buraya geleceğim yani.
Hı.
Huzur nasıl İslam'da olur? Onu anlatmak açısından bunu nereye gideceğimizi söyleyelim de orada nimet üzerinde inam meselesi.
Peki.
Mesela ne yapıyoruz? Gerçekten bakalım. Çiçek öyle önceden yapılmış da öyle konulmuş bir şey değildir.
Nasıl yani?
Mesela resim yaptın, astın duvara, bitti iş.
Evet. Evet öyle.
Ressam eskiden yapmış, şimdi duruyor orada.
Doğru. Çiçek de öyle değil mi?
Çiçek öyle değil. Bakalım sabah kalk papatyayı sabah ışık gelmeden önce, güneş gelmeden önce bir bak bakalım papatyaya. Yaprakları kapalıdır.
Tamam, doğru.
Güneş geliyor, açılıyor.
Tamam.
Ha, tabii açılıyor. Ve büyümeye devam ediyor.
Doğru.
Biraz sürece büyüme. Yani şu var, şunu demek istiyorum. Papatya cansız, şuursuz, bilinçsiz bir şey. Ama yani bilinçsiz derken kendisinin bir şuuru, bilinci yok manasında söylüyorum.
Papatya canlı. Hı, tamam.
Kasıtlı, yani bunları yapabilecek özellikle bir şey değil. Ama olan olaylara bakıyorsun, sürekli bir sanatlandırma, sürekli bir zinetlendirme, sürekli bir tasarım, sürekli bir e, plan ama devam eden bir şey var.
Plan, program, kasıt.
Burası çok önemli. Yani e, birinci hal, sabahki hal, akşamki hal sürekli değişiyor. Ve değişim öyle tesadüfen, saçma sapan, gereksiz, anlamsız bir şey değil.
Rastgele değil.
Sürekli bir devam, yani sanat sürekli yenileniyor. Burası önemli. Zinet sürekli yenileniyor. Tasarım sürekli yeniliyor. Bu ne demek? Aslında orada arkada bir fiil devamlı olarak tasarruf ediyor.
Hemen itiraz. Şimdi e, yeni nesil sanat galerilerinde başka yeni sanatlar, resimden örnek verdiğimiz zaman tamam böyle diyebilirsin ama yani papatyanın sabahki haliyle öğlenki halinin farklı olmasını üzerinde hala çalışılıyor diye yorumlayabilirsin. Ama öyle sanatlar var ki adam mesela aklıma gelmiyor şimdi. Bir sanat yapmış, şekil değiştiriyor, ışığa göre, saate göre değişik haller alıyor falan, öyle bir sanat yapmış. Başında durmuyor ama. Yapmış bir kere koymuş, çalışıyor.
Başında durmayan e, insan örneğine geçtiğimiz zaman, insanla alakalandırdığımız zaman orada öyle bir problem yaşayabiliriz. Yani aslında orada olan olay
Yani bunu, bunu şunun için sordum, belki tam netleştirmek için. Ee,
mekanizma mı bu işi yapıyor diyorsun?
evet, yani mekanizm, dünyada onun örneklerini görüyoruz. Ee, bir çiçek tablosu zaten yerinde duracak bir nesne.
Hı hı.
Ama bir robot falan gibi böyle bir yapılan bir mekanizma başta programlanıp tık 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 çalışacak. Dolayısıyla yine bir kere de yapılabilecek bir sanat gibi duruyor. Çiçek de öyle programlanmış ve çalışıyor olabilir, olamaz mı?
Öyle zannediyoruz. Öyle görüyoruz. Çünkü e, kainatın yapılışında, yaratılışında bu e, sözde biz kendimizin etkisi olduğunu düşünüyoruz ya. O etkiden dolayı insanın etkisi orada cüz'i bir şey yapıyor, kuruyor ve o devam ediyor gibi. Toprağa tohumu akıyorsun ve kendiliğinden büyüyormuş gibi.
Evet.
Şimdi ben etken biri olursam elbette ki çiçeğin büyümesinde ben müdahil değilim. Ama mesele şu. Çiçek büyüyor. Peki bu büyüten, büyümeyi sağlayan, büyümeyi devam ettiren şey ne? Ben kendimi fail konuma koyduğum zaman oradaki fiilin arkasındaki faili göremiyorum. Soruyorum o zaman. Bunun faili ne?
Ben aradan çıkayım. Hiç Hı.
Tamam işte bunun faili ne? Çiçeğin büyümesinin faili ne? Mekanizma mı?
Değil mi?
İşte mekanizma mı? Bunu anlamamız lazım.
Aynen soru o. Ben yokum. Hiç hani insan girmemiş ormanlarda da çiçek büyüyor.
Evet.
Tohumunu ben atmadım. Hiçbir şekilde yok. Hazır bir mekanizma çalışıyor orada.
İşte soruyorum. Bunun, bunun, bu hareketin, bu düzenliliğin, bu nizamın, sürekli yenilenen nizamın, sürekli yenilenen, yeniden yeniye kendini tezahür ettiren nizamın, virdi zaman meselesi var ya, nizamın devamlılığı neye bağlı?
Hı hı hı. Mekanizma ya.
İşte mekanizma bunu yapabilir mi?
Yapamaz mı?
Mekanizma bunu yapabilir mi?
Bunu özellikle ajite ederek soruyorum. Çünkü bizim bütün şuur altı yapımız böyle çalışıyor.
Peki gelelim insanın fiiline, elimin hareketi.
Tamam.
Şimdi elimin hareketinin kaynağına inelim. Hadi mekanizmaya inelim. Tamam mı?
İnelim.
Şimdi elimin hareketi yaratıcı bir kenara bıraktık.
Tamam.
Elimin hareketinin kaynağı nedir? Ya elimin hareket edebilmesi için ne olması gerekiyor?
Ben beyinden komut veriyorum, çalışıyor.
Yani bütün vücudundaki bütün mekanizmaların, komut veriyorum, e neyse, bütün vücudundaki mekanizmaların çalışması gerekiyor.
Tabii ki. Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Bunların yani kalbimin atması gerekiyor, midemin çalışması, neyse bütün çalışması gerekiyor. Dolayısıyla bu hareketin sorumlusu bu gibi gözüküyor. Bu çalışma, bunun çalışması gibi gözüküyor. Burada bitiyor mu?
Bitmiyor mu?
Bitiyor mu? Soruyorum. Peki vücudumun hücrelerinin, şey, şeylerinin, sisteminin hareketi neye bağlı? Onun alt birimli olan mesela diyelim hücrelerin, dokuların çalışmasına bağlı değil mi?
Doğru.
Onların da işliyor olması lazım.
Tabii ki hücreler falan vesaireler.
Hı hı. Dolayısıyla onlar da işliyor olması o zaman sorumlu hücreler mi? Şimdi çünkü sen şeye veremiyorsun. Kalbe, kendi çalışmasını kalbe veremezsin. Çünkü alt birimde onu çalışması gerekiyor. Dolayısıyla alt birim olmazsa olamaz. Dolayısıyla kendisi sorumlu değil. Ha kalp de sorumlu değilmiş. Asıl sorumlu değil. Asıl sorumluya gitmeye çalışıyoruz. Alt birime indik.
Asıl bunu yöneten, organize eden kim?
Hücreler yöneten. Nerede bunu arıyoruz şimdi yani? Nerede bu?
Tamam.
Yani bu sistemin devamlısı, yani mekanizma dedin ya, oraya gitmeye çalışıyorum. Bulmaya çalışıyorum mekanizmayı. Alt birime indim.
Hücre.
Hı hı.
Mü- mükemmel bir saray var. Mükemmel bir şekilde işliyor, orada işler oluyor. O işlemezse dış, dış, onun üst birimleri hiç imkansız çalışamaz.
Tabii ki doğru, doğru.
Daha o zaman demek ki sorumlu o. Ama hücrenin varlığını devam ettirmek için nesi olması gerekiyor? Atoma inmemiz lazım. Yani en tepede atoma veya işte daha atom altı partikül, sub partiküllere kadar inmem lazım. Bütün bunların hareketi.
Tamam.
Demek ki mekanizma hareketle işliyor.
Hı.
Yani bir şeyin sürekli hareketiyle devam ediyor. Hareketin kaynağı nedir dediğimiz zaman, sorunun içine girdiğimiz zaman altta hiçbir şey bulamıyoruz. Fizik, yani, yani bilimin geldiği noktaya baktığımız zaman yokla var arasında bir şey. Tamam mı?
O atom altı parçacıklardan bahsediyoruz.
Yokla var arasında git. Atom altı, en yok bir var bir yok. Bir var. İşte mesele mekanizma dediğin şey. Anlatabiliyor muyum? Bir şeyse, anlatabiliyor muyum? Mekanizmanın mekanizmanın o dayandır mekanizmayı dayandıracağımız varlık cinsinden bir şey göremiyoruz.
Eyvah.
Yok alt, atom altına indiğin zaman dip, dipsiz bir kuyu çıkıyor. Yani kendisi, bak şöyle söylüyorum. Kendisi değişmeye mahkum olan bir şeyi mekanizma olarak alamazsın. Yani onun kaynak olarak alamazsın. Çünkü kendisi devingen. Dolayısıyla devingen bir şeyin devingen bir şeyin sabit bir şeye dayanıyor olması gerekiyor. Ya zaten yaratıcıya giden şey de, bizi götüren şey de odur. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Kendisi devinmeye muhtaç zaten. Olmaya muhtaç. Dolayısıyla sabit bir şey. Bu sabit bir şey baktığımız zaman atom altı alemine istesen yukarılara da git, fark etmez. Bunun kaynağına gidemiyorsun, bulamıyorsun. Burada yok. Yani yaratık cinsinden yok. Dolayısıyla bunun arkasında bir yaratıcı var.
Yani kendisi bir kere sabit olmayan atomlar, moleküller veya alt parçacıklardan mürekkep ama çalışan bir sistem hayal ediyoruz.
Yani, yani kendisi ya olmaya muhtaç olan bir şeyin sanatın kaynağı olması mümkün değil. Anlatabiliyor muyum? Bunları yaptığım hareketin kaynağı olması mümkün değil. Çünkü kendisi olmaya olmak zorunda yani. Ve bir alt birime muhtaç, bir alt birime muhtaç. Baktığın zaman en dibe gittiğin zaman ortada bir şey yok. Varla yok arasında bir şey. Anlatabiliyor muyum?
Bu kainattaki her şeyin, bütün mevcudatın her an devamlı yaratıldığına delil oluyor.
Evet.
Doğru mu?
Evet, aynen öyle. Devamlı var olmak zorunda. Devamlı var olmak. Dolayısıyla aslında şu fizikmen baktığın zaman şu masa, bu masa niye böyle duruyor sürekli? Atom altına indiğin zaman, atom altına indiğin zaman bunu bu şekilde, bu formda tutan hiçbir şey yok.
Hadi buyur.
Tutamazsın yani. Dağılma, dağılması gerekiyor normalde.
Yani ressamın çiçeği resmedip bıraktığı gibi masayı resmedip bırakacak bir durum yok.
Yok. Sürekli oradaki o, o elektron şeylerin, atom altı partiküllerin sürekli, kuantaların diyelim, sürekli bu formu devam ettirmesi gerekiyor.
Bıraksan dağılıyor.
Anlatabiliyor muyum ki?
Kendi bir var bir yok diyorsun. Nasıl neyi devam ettirecek?
İşte heh, onu demek istiyorum. Demek ki bir yerden şöyle söyleyeyim. Yokluktan şey geliyor. E, su kabarcıkları geliyor. Kabarcıklar geliyor ve sürekli e, masa formunda devam ediyor. Duruyor öyle.
Nasıl anlamadım.
Yani yokluktan şey çıkıyor diyelim. Bir yerden bir şey çıkıyor.
Diyelim.
E, e, su kabarcıkları çıkıyor.
Yokluktan deme. Şurada kazanda su kaynatıyoruz.
Misal. Ama yokluktan geldi.
Tamam. Peki.
Çünkü şeyin arkası yok çünkü. O manada söylüyorum.
Ha, arkası da yok.
Arkası yok. Çıkıyor ve o formu sürekli gösteriyor ama hep yenileniyor. Hep yenileniyor. Hiçbir yerde durmuyor. Ve sen sürekli baktığın zaman masa görüyorsun. Yani o yokluktan gelen şeyin sürekli masa formunu devam ettiriyor olması, he?
Mekanizma falan dağıldı. Mekanizma falan dağıldı.
Mekanizma yani ortada, yani gerçekten niye duruyor ki bu orada? O masa formunu niye koruyor ki?
Bu o zaman şöyle, bu bizim zihnimizde alıştığımız e, kavram, yorum.
Hı hı.
Yani bir, birisi yaratmış koymuş, kendi zaten gidiyor artık bile desek.
Yok.
Bu bizim maddeye ezeliyet vermek dediğimiz şey bu mu?
Evet. Evet, aynen öyle. Dolayısıyla aslında evet, masa formu sürekli yapılıyor.
Maddeyi sabit kabul ediyoruz yani.
Dolayısıyla masa ile ifade edilen, yani o masa bir varlıktır. Bir şeyi virdi zeban ediyor.
Bu ne kadar kuvvetli bir şey, farkında mısın? Vird, virdi zeban dediğin şey Allah'ın hep o, o mevcudu, bir önceki programdan yine hatırlayalım. Bütün mevcudatı o virdi ile devamlı, devamlı, devamlı yeniden yaratması demek.
Evet, masanın varlığının devamlılığı bir kayyumiyete bakıyor. Yani bir şeyi, masayı o formda kaim ediyor.
O.
Daimli olarak var ediyor.
Bütün mevcudatta kaim olamayacağına göre bu anlattığımız üzere
Evet. Hı hı. Dolayısıyla masa bir şey ifade ediyor. Onun masa yaratan, masa yapan, masa kavramını ifade eden özelliğini sürekli aslında masa ilan ediyor. Sürekli. Varlığıyla da ilan ediyor. Varlığını sürekli yenilemesiyle de ifade ediyor. Kendisi yenileme. Şimdi burada şeye geleceğim.
çok çarpıcı bir şey ya.
Çok önemli bir nokta. Şimdi şurada bir kamera olsa, evde de olsa fark etmez. Kameranın arkasında kimse yok.
Kameramız var bol miktarda.
Var, evet, görüyorlar. Kamera var, doğru var. Arkasında biri olmasa hareketlerine dikkat etmezsin çok.
Tamam, e doğru.
Yani kasıtsız davranabilirsin. Ama deseler ki, bak Zübeyir senin zaaf noktanı söyleyelim. Şu anda kameranın arkasından Resulullah bakıyor.
Aleyhisselatü vesselam.
Aleyhisselatü vesselam. Ne yaparsın?
Tırsarım herhalde.
Her hareketine dikkat edersin.
<laughs> Çeki, çekinirim tabii ki.
Her hareketine dikkat edersin.
Tamam.
Her hareketine dikkat edersin ve her anın anlamlı olur.
Tamam.
Yani ne yapacağını anlatabiliyor muyum?
Oo. Oo.
İşte hani huzur İslam'da diyoruz ya.
Bağlasana şu virde ba- zebana bağlasana.
İşte her an Allah eğer o fiilin arkasında bir işleyen bir fail gördüğün anda sürekli seninle muhatap olan, sürekli senin için bir anlamı sürekli o sü yani sana sü sürekli orada olan biri var.
O masayı, o suyu, o gökyüzünü, o elini orada tutan.
Orada olan biri var. Tamam mı? Seninle beraber, yanında.
Abi dur. Yavaş.
Anlatabiliyor muyum? <laughs>
Allah!
Evet, yani kalpler ancak o zikirle tatmin olur. Bu işte o onu görmek. Huzur ise işte bu huzur. O esmanın huzurundasın. Huz, işte bu da sana anlamlılık katıyor.
Hmm.
Yani senin masayla ilişkini anlamlı kılan şey oluyor. Yoksa huzur İslam'da yazdın. E içinde bir sürü sıkıntı var, stres var, problem var. Niye bu böyle oldu, niye şöyle oldu, bu adama kinleniyorsun. Bu İslam'la bir alakası yok bu işin. Yani adamın oraya evinin içerisinde, arabanın arkasına huzur İslam'la yazmakla huzur olmuyor.
Oradaki hu, huz,
Huzur bu ilişkide, yani sana sürekli nimetlendirme fiilini icra eden, sürekli sana nimetlendiren, sana her an konuşan bir biri var.
sürekli seninle konuşan
Sen onunla muhatap olduğun anda huzurda oluyorsun.
huzurda oluyorsun.
Evet.
Huzurlu olmak artık daha alt bir şey kalıyor.
Evet, evet. Yeter herhalde bu kadar.
Yeter. Bunu biz sindirene kadar zaten bayağı geçer. Efendim holografik bakışta kainata öyle bir baktık ki ne yapacağımızı şaşırdık. Bir sonraki holografik, holografik bakışta görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.